Daha önceki süreçlerde geçen sene kıdem tazminatı ile ilgili yoğun bir çalışma içerisine giren hükümet, o dönemde geçmiş dönemlerde olduğu gibi sendikaların birlikte açıklama yapmaları, iş, iş yerlerinde protesto eylemleri başlatması sonucunda geri adım attı. Ama o görünen o ki aslında hükümet işverenlerin söylediklerini uygulamak için parça parça yasaları <clears throat> geçirmeye çalışıyorlar. Belirli süreli <clears throat> işçi çalıştırması açısından baktığımız zaman şu anda işte İş Kanunu ikinci maddesine aykırı bir, yani onu düzenleyen bir yasa çıkarıyorlar. Burada bunun çıkması işçi sınıfı açısından çok kötü bir durum. Bir taraftan iş güvencesinin sürekli insanların kafasında soru işareti yaratması, öbür taraftan kıdem ve ihbar tazminatlarımızın ellerinden alınması, yıllık ücretli izinler elinden alınması gelecek açısından çok sorunlu, sıkıntılı bir durum. Şimdi bu konuyla ilgili tabii sendikalar ne yapması gerekiyor? Bu bizim açımızdan gerçekten önemli. Geçmiş yıllarda hükümetin <clears throat> bir dediğini iki etmeyen konfederasyonlar şimdi tabii kağıt üzerinde işte basına bir takım demeçler vererek kabul etmeyeceklerini söylüyorlar. Oysa vermiş oldukları bu destekler aslında hükümeti bugünlere getirdi. Dolayısıyla bu açıdan baktığımız zaman sendikalarda biz de yeteri kadar işimizi yerine getirmediğimizi bir göstergesi olarak söyleyebiliriz. Tabii ki DİSK'in burada farklı bir tutumu var. DİSK yıllardan bu tarafa gerek bu kanunların çıkması, gerek fabrikalarda alınan grev kararları, gerek hükümetin politikalarını eleştirmesi, eylemlerde, sokaklarda onun tepkisinin örgütlenmesini bugünlere kadar taşıdı. Bundan sonraki süreçlerde de bunu mutlaka gerçekleştirmemiz gerekiyor. Biz hem bunu sendikadaki arkadaşlarımızla bu hafta içerisinde konuştuk. Konfederasyon üzerinden şu anda tartışmalar devam ediyor. Konfederasyonlarla konuşup ortaklaştırılabilir mi? Diğer taraftan da bir Gebze'de Gebze Sendikalar Birliği olarak da bunu bir buna karşı bizim bir şey örgütlememiz gerektiğine inanıyoruz. Bunu önümüzdeki, yani bu hafta biraz tatil olması nedeniyle belki şey olmaz ama önümüzdeki haftaya Sendikalar Birliği toplantıya çağırarak bu konularla ilgili mutlaka bir tepki örmemiz gerektiğine inanıyoruz. Şu anda karşı karşıya kaldığımız sorunlar can yakıcı. Biliyorsunuz özellikle ücretsiz izinlerin uygulanması tamamen kötüye kullanılan bir durum olarak da değerlendiriyoruz. Geçmişte yani yasada e, ücretsiz izin diye bir uygulama zaten yok ama e, geçici madde olarak uygulanan Cumhurbaşkanı kararnamesiyle hayata geçirilen bu uygulamanın e, acayip bir şekilde istismar edildiğini e, yaşayarak görüyoruz. Biz şu anda e, elbette örgütlü olan yerlerde bunu gerçekleştirmiyoruz ama örgütsüz yerlerde insanlar gerçekten ekmek götüremeyecek pozisyondalar. Bizim de örgütlü olduğumuz bir, örgütlediğimiz bir fabrikada, yani H S K'da sendikal faaliyet yaptıkları için arkadaşlar ücretsiz izne gönderildi. Bu da bizim açımızdan çok önemli bir sorun. Bu kısa çalışma ödenekleri açısından da çok önemli istismarlarla karşı karşıyayız. Kısa çalışma ödeneğini işverenler işçileri çalıştırıyorlar ama kağıt üzerinden kısa çalışmada gösteriyorlar. Burada S G K'larını yatırmıyorlar işçilerinin, dev parasını devletten alıyorlar. İşçilerinin beden, bedenen çalıştırtırarak, çalıştırarak servetlerine servet katıyorlar. Bu konuyla ilgili de bir denetimsizlik var ve bunu birçok fabrika istismar ediyor. Fabrika bir taraftan fazla mesai yapar, yaparken aynı işçilerle, diğer taraftan e, kağıt üzerinden e, kısa çalışmada gösterilip e, işçinin eline az para geçmesini sağlıyorlar. Öbür taraftan S G K'sını yatırmıyorlar. Öbür taraftan yarın öbür gün işsiz kaldığı zaman işsizlik sigortasından faydalanmayacak pozisyona getiriyorlar. E, Dolayısıyla bu pandemi koşullarında alınan kararlar e, tamamen işçiyi köleleştirmiş, tamamen işçinin aleyhine e, olan bir süreci hep birlikte yaşıyoruz. Bir diğer konu da işten çıkışın yasak olduğu yalanı. Bu da tamamen bir yalan. Şu anda işverenler elini kolunu sallayarak işçi çıkarıyorlar. Bu konuyla ilgili de öyle bir rahat davranıyorlar ki işçi yirmi beşe göre işten çıkarıyor, işveren kıdem tazminatı vermiyor, devlet de işsizlik sigortası vermiyor. Dolayısıyla işçilere kıdem tazminatlarını ihbar tazminatsız çıkarıp işsizlik sigortasından faydalandırmayan bir kirli düzenle karşı karşıyayız. Dolayısıyla bu da canımızı çok yakıyor. Birçok fabrikada karşı karşıya kaldık. Örgütlemeler yaptığımız arkadaşlarımızı tazminatsız olarak kapının önüne koyuyorlar ve bu konuyla ilgili de çok acilen düzeltilmesi gereken bir konu olduğu gün gibi ortada. Sendikalar, sivil toplum örgütleri ve işçiler mutlaka bu konu üzerinde de yoğun bir çalışma içerisine o girmesi gerekiyor. Dolayısıyla çalışma hayatına baktığımız zaman bugünler bizim açımızdan çok sorun ve sıkıntı yaratan bir dönem olduğunu değerlendirebiliriz.
Torba kanunla meclis e, komisyonlarına gönderilen yasa teklifiyle birlikte kuralsız ve esnek çalışmanın e, altyapısı hazırlanıyor ve işverenlere avantaj sağlayacak yeni bir adım atılıyor. Bu konuda konfederasyonumuzun e, hükümet nezdinde, Çalışma Bakanlığı nezdindeki itirazlarını yazılı olarak kend, e, ilettiler. E, ortaya çıkan torba kanundaki teklifle yirmi yaş altı ve elli yaş üzerindeki insanların e, kısmi süreli çalışarak hem daha düşük ücrette çalışması sağlanmaya çalışılıyor. Hem de bu arkadaşlarımızın, bu çalışanların kıdem ya da ihbar tazminatları, hakları ellerinden alınmaya çalışıyor. Örtülü olarak aslında çalışanların kıdem ve ihbar tazminatları işverenlere bırakılmaya çalışılıyor. Mevcut kanunumuza göre iş yerinde deneme süresi içerisinde olan iki aylık süre içerisinde çalışanlar hem ihbar tazminatı hakkını kazanıyor iki aylık süre geçtikten sonra, hem de bir yılı aştıktan sonraki sürelerde kıdem tazminatı, otuz günlük kıdem tazminatı kazanıyor. Dolayısıyla on gün ve daha kısa süreli çalışan insanlar bir yıl, üç yıl, beş yıl çalışsa bile bu tazminat hakkından yararlanamayacak hale geliyorlar. Belirli süreli hizmet akdiyle çalışması insanların e, belirsiz süreli işlerde mümkün değil ama buna rağmen biz biliyoruz ki sanayide ve birçok alanda belirsiz süreli hizmet akdiyle çalışan, taşeronlarda çalışan insanlar e, bu tazminat hakkından belirli süreli oldukları için yararlanamıyorlar. Onda bile belirli süreli hizmet akdinin bitmesinden önce iş akdi feshedilirse orada bile belirli süreli hizmet akdinin geride kalan aylarının ücretini alabilecekken bu torba kanunu aslında işçilerin hem ücretleri hem de kıdem ve ihbar tazminatları örtülü olarak işverenlere bırakılmaya çalışıyor. Ayrıca bu torba kanunda işverenlerin kayıt dışı çalıştırdıkları işçileri ibraz etmeleri halinde kendilerine bir teşvik uygulanacağı maddesi de var. Bu hani hırsızlığın, kaçakçılığın, kaçak çalışmanın kayıt altına alınması gibi gösterilerek aslında insanlarımızın hem sigorta primlerinin hem de geleceklerinin karartılması, geçmişte suç işleyenlerin affedilmesi gibi bir durum dayatıyor. Ben bundan bir sonuç alacağını düşünmüyorum hükümetin. Çünkü zaten o parayı hiç ödemeyen insan tekrar af için buna müracaat edeceğini düşünmüyorum. Gebze Sendikalar Birliği olarak da biz e, bu konuda tahmin ediyorum önümüzdeki hafta birlikte olup bu konuda Gebze özelinde ne yapabiliriz arkadaşlarımızla tartışacağız. E, tabii Gebze Sendikalar Birliği'nin bu tartışmalarının konfederasyonlarımız nezdinde de yapılarak ortak bir cephe oluşturulması gerektiğini düşünüyoruz. Emek hareketinin e, birlikte e, olması, bu saldırılara ya da olumsuz yaklaşımlara, olumsuz kanun tekliflerine, işçi hak ve menfaatlerini geriye götüren e, yasalarla ilgili ortak bir tavır sergilemesi gerekiyor ki bunları püskürtebilelim ya da daha olumlu hale getirebilelim. Türkiye'de maalesef hani son dönemlerde bunu kaybetmiş gözüküyoruz. Ee, Kıdem tazminatı konusunda konfederasyonlarımızın farklı farklı da olsa aynı tavırı sergilemiş olması bugüne dair umutlarımızı artırıyor. Gebze Sendikalar Birliği olarak da biz e, bu kayıt dışılığı teşvik eden, e, işçi hak ve menfaatlerini geri götüren tekliflere karşı bir duruş sergileyeceğiz. Sendikalar kurallı yaşamı e, önemseyen ve kurallar koyan kurumlar. Yani kanunun dışında da iş yerlerinde kanunun üstünde e, kurallar tanzim ediyor. Yani biz kuralları e, hayata geçirmeye çalışan kurumlar olarak kuralsızlığı şiddetle reddetmek e, gerektiğini düşünüyoruz. Bu konuda e, Gebze Sendikalar Birliği üzerine düşeni yapacaktır.
Biliyorsunuz iki bin on yedi yılında bir esnek çalışma ile ilgili, çağrı üzerine çalıştırmalarla ilgili kanun ana maddeleri oluşturuldu. Altyapısının hazırlanması ve bu e, esnek çalışmanın ve kuralsız çalışmanın, çağrı üzerine çalışmanın, evden çalışmaların zeminlerini oluşturmaya çalışıyor şu anda. Bu da bunlardan bir tanesi. E, burada hükümet bir taşla iki kuşu vurmaya çalışıyor açıkçası bu anlamda. E, on yedi, yani yirmi beş yaş altı, e, elli yaş üzeri e, esnek çalışmanın ortaya konmasıyla birlikte bir defa Türkiye çalışma hayatına baktığımızda e, toplam çalışanların e, dörtte birine tekabül edecek bir sayıyı konuşuyoruz aslında baktığın zaman. Bu sayıda da e, esnek olduğu andan itibaren, esnek çalışıldığı andan itibaren kıdem tazminatından mahrum olması demek, iş güvencesinden mahrum olması demek. E, hatta bu konuyla ilgili kanunun ilgili maddelerinde yani bir ayın içerisinde on günden az çalışırsa e, emeklilik hakkından da e, mahrumiyet demektir. Şimdi bu aslında e, Türkiye çalışma hayatını içten içe vurulacak en büyük darbelerden bir tanesi aslında. En az kıdem tazminatı kadar önemli bir durum. Dolayısıyla biz kıdem tazminatı ile ilgili mevcut haklarımızın korunması ve devamının sağlanmasına ilişkin bir durumu konuşurken biz gelecek nesillerin çalışma hayatındaki yeni alışkanlıkların ortaya konması ve Türkiye çalışma hayatının e, çok ciddi anlamda sıkıntı yaşayacağı bir sürece dahil olmuş olacağız. Yani on yıl içerisinde bu esnek çalışmanın, çağrı üzerinde çalışmaların, evden çalışmaların e, adımları atılmıştı. Altyapıları da hazırlandığında Türkiye'deki çalışma hayatında esneklik çok ciddi anlamda e, yani şey gösterecek, baş gösterecek. Bununla birlikte kıdem tazminatı ortadan kalkmış olacak. Bununla birlikte iş güvencesi ortadan kalkmış olacak. Ee, yani bunları ortadan kaldırdığı anda itibaren çalışma hayatında bir aidiyet olgusunu da ortadan kaldırmış olacaksın aslında baktığın zaman. Zaman zaman işverenlerle toplantı yaptığımızda bu iki günlük, üç günlük süre içerisinde işverenlere de bu mesajı aslında veriyoruz. İnsanların kıdem tazminatı aidiyeti ortadan kalktığı zaman, e, esnek çalışma ile ilgili bir durum ortaya konulduğu zaman İnsanlar e, iş yerlerinde çok istikrarlı bir yapı oluşmayacak. Bu istikrarlı yapının oluşmaması durumunda kalifikasyon ortaya e, çıkmayacak. Kalifikasyon olmadığı bir durumda, kaliteli bir üretimin olmadığı bir durumda Türkiye üretimi de bu anlamda etkilenmiş olacak. Petrol Sendikası Gebze Şubesi özelinde yönetim kurulumuzda acil toplantı yaptık bugün. Pazartesiden itibaren e, iş yerlerimizde bu konuya ilişkin e, basın açıklamalarını ve kamuoyuyla paylaşma, sosyal medyayı kullanma adına bunları hızlı bir şekilde yapacağız. Türkiye çalışma hayatına ilişkin ne yapılmak isteniyorsa özellikle bu kriz süreçleri takip ediliyor. beş bin beş yüz on sayılı yasa biliyorsunuz depremde e, peşine hemen akabinde bir çalışma yürütüldü. Türkiye kendi canıyla uğraşırken bugün de baktığımızda dünyada ve ülkemizde bir pandemi süreci var. İnsanlar sağlığını e, koruma adına elinden gelen tedbiri e, ortaya koyarken e, hükümet e, hemen peşine e, bu toplumun, bu çalışma hayatındaki tüm insanların e, gelecekteki e, hak ve menfaatlerini ortadan kaldıracak, çalışma düzenini bozacak, onların gelirlerini, ücretlerini, hayatın her şeyini etkileyecek bir yasal düzenlemeye gidiyorsun. Yani biraz da bir el vicdan derler bu duruma. Ee, bunu e, topluma bir şekilde anlatmak durumundayız. Bir, düşük ücretli bir e, işçi profili oluşturmak. İki, kıdem tazminatını yoksun bir işçi oluşturmak. Yani üç, e, emeklilik hakkının da elinden alınabileceği bir işçi topluluğu oluşturmak. E, bu da otomatikman e, bu yapılacak proje Türkiye çalışma hayatının dörtte birine tekabül ettiği için dörtte birde kıdem tazminatı yoksun kalmayacak. Ufak ufak kıdem tazminatındaki meseleyi yani böl parçala yönet mantığı içerisinde ufak ufak elimizden almaya çalışıyorlar. Toplumun dikkatini başka noktaya çekmek için bir çaba gösteriliyor. Yani bunu e, anlamak artık e, e, tabiri caizse çok affedersiniz aptallık olur. Dolayısıyla bunlardan bir tanesi de e, bu konuyla ilgili e, inançlar üzerinden e, Fransa'daki yaşanan süreçle ilgili yani, e, yani hükümet bu konuyla ilgili bir boykot çağrısı yapıyor. Ee, Evet, o boykota katılıyoruz, sıkıntı yok. Ama öncelikli olarak hükümet ilk önce kendisi o boykota uysun. Hemen şu karşında bak köprü gözüküyor, Fransızlar işletiyor. Hemen Fransızlardan bu konuyla ilgili bu köprünün işletme hakkını e, kamulaştırsın. E, eyvallah, bu konuyla ilgili e, Fransız şirketleriyle ilgili, Fransa ile ilgili, Fransız mallarını boykotla ilgili hükümet ilk adım atmış olur. Bununla ilgili de biz de arkasını getirmiş oluruz. Bunun böyle olmadığı aşikar bu anlamda. Dünya artık o kadar global ki birbirine entegre olmuş halde ki Türkiye çalışma hayatındaki sanayinin yüzde sekseni yabancılaşmış pozisyonda. Biz kimi neden boykot ettiğimizin farkında bile değiliz açıkçası baktığımızda. Birbirimizi kandırıyoruz sadece. Evet, Türkiye çalışma hayatını çok ciddi anlamda etkileyecek bir çalışma yapıyoruz ve bu konuyla ilgili de işçileri, bu ülkenin çalışanlarını Yani kandırıyoruz açıkçası. Bunların e, aleyhinde bir düzenleme yapıyoruz. Bunların dikkatini biraz farklı noktaya çekelim. Daha sonrasında biz yapmamız gerekeni yapalım. E, sistemde kendi e, tekerini rahat bir şekilde döndürebilsin diyor. Şimdi yapmış olduğumuz bu düzenleme öncelikli olarak bu ülkenin sanayisinin yüzde sekseninin e, yabancılaştığı bir durumda biz aslında e, yabancıyı boykot ederken yabancıların çıkarları doğrultusunda bir düzenleme yapıyoruz. Yani bunun e, toplumun farkına varması lazım açıkçası bu anlamda. Ben bunu siyaseten söylemiyorum. Tamamıyla e, yaşanan gerçeklikler üzerinden cümle kurmaya çalışıyorum. Türkiye çalışma hayatını temsil eden kurumların da biraz da buna kafa yorması lazım diye düşünüyorum. Bu toplumun e, çıkarlarına ters gelecek bütün çalışmaları e, ve onları e, hamle yaptıklarında bu toplumun çok rahatlıkla bunu e, fark edebilecek, bununla ilgili acil bir şekilde bir direnç oluşturabilecek veya tepkisini koyabilecek durumları ortaya koyabilecek bir çalışmalar yapmak durumundayız. Bunlar da bizim asli görevlerimiz. Elimizden gelince yapmaya çalışıyoruz ama yeterli miyiz? Yeterli olmadığımızı düşünüyorum. Biraz daha çalışmakta fayda var diye düşünüyorum.